Demiş benim prensesim, o demiş benim güzel kızım. Akışı da akışı da akışı. Annem benim cici kızım.
Aa, müzikal başlamış.
Aa, ne müzikali ben görmedim.
Yıldızların altında Candan Erçetin'le Beyaz'ın oynadığı.
Ay beyaz mı? Bayılırım ben beyaza.
Yapmayın Sevda Hanım. Siz netice itibariyle evli barklı bir hanımsınız.
E ne var bunda? Ben de hayranım Beyaz'a.
Yani böyle bir sanatçı hayranlığı şeklinde olabilir tabii ama e, dozu e, kaçırmamak lazım.
Sen bir bilet alıver de gidelim şu müzikale.
E, Bakarız, bakarız alırım. E, ama ben gelemem, siz ikiniz gidersiniz. E, birinin Pakize suya bakması lazım, öyle değil mi? Bir bilet parası eksik öderim hiç olmazsa.
Anneciğimle biz gideriz. Eh kırk yılda bir böyle müzikale gideceğiz. Ne yapıp ne edin önlerden bileti ayarlayın.
E, artık nereden bulursak tabii.
Önden istiyorum.
E, olmazsa benim uzağa gösteren gözlüğü veririm, bununla seyredersiniz. O kadar çok yakınlaştırıyor ki şerefsizim. E, ben bakarım.
Aman şu gözlüğünü iyi tak da kapıyı yakından gör.
İyi günler.
Ha, su geldi.
Dört buçuk Y T L rica edeyim.
Al bakalım, üstü kalsın.
İyi ama daha dört milyon lira vereceksiniz.
Yuh! Bir damacana Allah'ın suyu. Dört buçuk milyon mu?
Evet ama Allah'ın suyu değil, bizim şirketin suyu. Alacak mısınız suyu? Daha bir sürü sipariş götüreceğim yer var.
Tamam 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 alacağız tabii. Alacağız mecburen çünkü her gün aldığımız gibi bugün de alacağız. Ha.
Size iyi günler.
Hadi güle güle. Vay be. Bir damacana su dört buçuk milyon. Tabii ya. Döner sermayeyi kurtaracak şeyi buldum. Kesinlikle bu.
Ondan sonra Semra Hanım, bir de benim horozum vardı. <laughs> Adı da Gok Beyaz'dı. Yani sizden akıllı olmasın, çok akıllı bir hayvandı ya. Saatler bir saat ileriye alındığında bir saat <laughs> geç ötüyordu hayvan ya. <laughs> Yani o kadar akıllı bir hayvandı diyeceğim. <laughs> Uf. Bundan da sıkıldım ya. Aman ya, aman ya. Okulda kimse olmayınca ne kadar sıkıcı oluyor ya. Of ya, öf ya, aman ya. En iyisi bir kere daha paspas yapayım da hiç olmazsa can sıkıntım geçer belki ya. Aman ya, of ya. Gökyüzünde yalnız gece yıldızlar. Ben de sizi kadar yalnızım.
Mennan!
Al işte, gördün mü bak. İyice kayışları çizdirdim vallahi ya. Kayıpta amirimin sesini duyuyorum.
Neredesin keçi?
Ah bak ya, amirim ya, amirim ya, amirim ya. Ben de, ben de yani kafayı işittim. Neyi zannettiydim ya. Gerçekten siz misiniz amirim, amirim.
Daha fazla kafayı nasıl üşüteceksin Zerzek? Neden okulun bütün kapıları açık? Halıları çaldırdın yetmiyor, şimdi de sıraları mı çaldıracaksın?
Amir ya, amirim ya. <laughs> Vallahi iki gündür görmüyorum amirim sizi. O kadar özlemişim ki amirim. Hatta bağırmanızı bile özledim amirim ya. <laughs> Demek siz de beni özlediniz, kapıları kontrol etmek bahanesiyle <laughs> okula gittiniz değil mi amirim? Amir ya, amirim özlediniz. Vallahi özlediniz ha.
Kes! Kendi okuluma gelmek için bahaneye ihtiyacım mı var Zerzek?
Zevzek amirim.
Saçma saçma konuşup benim zamanımı harcama. Yeni bir işe giriyoruz Mennan. Çok çalışmamız lazım.
Ee, çalışalım amirim. Ne yapacağız amirim?
Su satacağız.
Susatacağız mı? Kimi susatacağız amirim?
Kimseyi susatmayacağız Zerzek. Su satacağız. Yani damacanayla evlere su servisi yapacağız. Al şu parayı. Git bir sürü damacana al. Çok iyi pazarlık et. Eğer kazık yersen maaşından keserim şerefsizim.
Ee, şerefsiz amirim, derhal amirim.
Dur bir dakika. Ara sıra okula öğretmenler geliyor, sakın yakalanayım deme.
Deme amirim.
Hadi. Döner sermayemiz bu su işi sayesinde su değirmeni gibi dönecek şerefsizim. Semra, Ata, ee, odada konuşuruz.
<laughs> Semra Hanım beni böyle görse var ya çalışırken he, <laughs> kesin aşık olur kardeşim ya. He, işimiz var, gücümüz var. Daha ne istiyor kardeşim? Allah Allah ya. <laughs> Eh, iyice bir şöyle kapak yapayım. He. Tamam. Bu da oldu. <laughs> Maşallah ya. Ya helal olsun şu amirime kardeşim ya. Adam kısıtlı imkanlarla böyle su entegre tesisi kurdu ya. Helal olsun var ya. <laughs> Ee, amir o kardeşim ya, amir ya. Yüce Rabbim amirimi böyle <laughs> devletin suyunu hortumlayıp satsın diye yaratmış zaten ya. Maşallah amirime ya. <laughs>
Oh!
Ama, ama, ama.
Dikkat etsene salak herif!
Özür dilerim amirim ya. Bir yerinize bir şey olmadı değil mi? Görmedim vallahi sizi.
Olmadı, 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 tamam. Neredesin sen? İki saattir sana sesleniyorum.
Ee, şimdi şöyle oluyor amirim, aşağı mahallelere ilan neyin açtıydım. Vallahi daha şimdi de bir sürü sipariş aldım amirim. Hatta on sefer bile yaptım. <laughs>
Aferin, aferin. Ver bakayım hasılatı.
Buyurun amirim. <laughs>
Leş gibi kokutmuşsun güzelim paraları. Paraları saklayacak daha hijyenik bir yerin yok mu?
Hijyenik mi? Ama amirim kapıda kaçtı neyin olmasın diye ben paraları çorabımın içine soktuydum.
<laughs> Bu su işinden bu kadar çok para kazanacağımızı biliyordum. <laughs>
Amir ya, amirim ya, Yüce Rabbim amirimi suday sebeplerle para kazansın diye yaratmış. Maşallah amirim. <laughs>
Buyurun efendim.
Bu pakize suları buradan dağıtılıyor değil mi?
Evet ama sizin zahmet etmenize hiç gerek yoktu. Bir telefon yeterliydi. Evlere servisimiz var. <laughs>
Ben su almaya değil, sizin suyunuz yüzünden dizanteri olan kızımın hesabını sormaya geldim.
Benim de oğlum hasta.
Aynen, benim de oğlum dizanteri oldu sizin su pakize sularınız yüzünden.
Dizanteri mi? Olamaz. Yani mümkün değil. Bizim sularımız en hijyenik koşullarda el değmeden şişelenmektedir.
Ya amirim doğru söylüyor kardeşim ya. Hatta ben tuvalet musluğuna hortumu takarken bile ellerime eldivenlerimi takıyorum vallahi ya. Allah.
Ne? Tuvalet musluğu mu? Demek bu suları tuvaletten dolduruyorsunuz.
Bu ne sorumsuzluktur? Halkın sağlığıyla oynamaya ne hakkınız var?
Üstelik ben kaç lira doktor parası verdim biliyor musunuz?
Sakin olun, sakin olun beyefendi, sakin olun. Siz bu salağın söylediklerine ne bakıyorsunuz? Bu da kim? Ben bunu tanımıyorum ki. Kimsin kardeşim sen?
Aha, aha da gördünüz mü yaptığınızı ya? Amirimi üzdünüz. Adam şoka girdi, hafızasını kaybetti ya. Amirim, ben Mennan, amirim, ben Mennan, amirim. Sağ kolu, sen Mennan, amirim, amirim.
Kes sesini salak herif!
Salak amirim.
Rezalet bu rezalet. Mahkemeye vereceğim sizi. Hastane masraflarını da takır takır alacağım sizden.
Ee, çok e, haklısınız hanımefendi, çok haklısınız. Ee, ama biliyorsunuz bizim adli sistemimiz biraz yavaş işliyor. E şimdi dava açıp mahkemeye gidip bu sistemi daha da ağırlaştırmayalım değil mi? En iyisi ben sizin masraflarınızı karşılayıp bu tatsız olayı da unutalım.
Biz unutalım, siz de bu suları satmaya devam edin, değil mi?
Şu dakika itibariyle su konusu kapanmıştır, yemin ediyorum. Ayrıca biz bu kazandığımız parayı okuldaki çocuklara veriyoruz şerefsiz.
Aha, da gitti, gitti, yine akıl gitti. Amirim, siz kazandığınız parayı Sevda Hanım'a vermiyor musunuz ya? Sevda Hanım diyorum, karınız. Amirim, karınız diyorum, Sevda Hanım.
Kes sesini! Git başımdan!
E, ne, ne diyordum? E, tabii halkın sağlığı çok önemli. E, ben e, şu paralarınızı sizin derhal takdim edeyim. Maalesef bu kadar param var, bunu eşit olarak bölüştüreceğiz. <laughs> Buyurun efendim, buyurun. Bu arada minik yavrularınıza geçmiş olsun diyorum. Eğer özel ders gibi ihtiyaçlarınız olursa sizlere hizmet etmek bizim için şereftir. Yani Rıdvan Kanat Lisesi olarak. <laughs>
Aman Kasım, biz aldık dersimizi.
Aslında Uğur Dündar'a vereceksin bunları. Neyse. Masrafı kurtardık ya, ona da şükür.
Bu paralar kokuyor mu ne?
Ee, kirli para. Tabii kokar.
E, güle güle efendim, selametle. Uğurlar olsun, güle güle. Selametle, selametle. Ucuz atlattık ama bütün paracıklar gitti şerefsizim. Mennan, hemen aşağı in, bütün afişleri topla, bu bidonları da yok et. Soran olursa da burada böyle su şirketi falan yok, anlaşıldı mı?
Ee, taşındık mı diyeceğiz amirim?
Bir şey demeyeceğim salak. Git çabuk afişleri topla. Suya mikrop bulaştırmanın hesabını da bilahare soracağım sana.
Amir ya, amirim ya, yüce Rabbim amirimi bana hesap sorsun diye ya. Abi, amirim ya. <laughs>
İnanılır gibi değil ya. Biraz önce avucumda bir tomar para vardı, rüzgar gibi geçti şerefsizim. Neyse. <laughs> Kara borsadan sattığım biletlerin parası var en azından. Hiç yoktan iyidir.